Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu in tansurullaha yansurkum ve yusebbit akdamekum. Sadakallahul azim. Kıymetli Erzurum halkı, kıymetli misafirler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah hepinizden razı olsun. Sizinle beraber isterseniz jüri hocalarımıza bir teşekkür edelim mi hep beraber? Ses gelmiyor. Alkış değil de sessiz çıksın, edelim mi? Baksana hocalarımız çok terlediler gerçekten. Şu ana kadar katılmış olduğum en zor yarışmaydı. Çünkü hoca kardeşimiz gerçekten birbirinden güzel ifadeler kullandılar, başarı gösterdiler, çok güzel konuları anlattılar. Hocalarımızın çok zorlandığını hissettim. O yüzden sizin adınıza, kendi adıma hocalarımıza teşekkür ediyorum. Edelim değil mi? İkinci olarak kime teşekkür edelim hocam? Söyle bakalım. Hocam bize teşekkür et. Dediler ki bana, hocam içerisi doldu dediler. Tabii ki dolacak. Erzurum'a gelip de Erzurum bizi kalkıp da misafirperverliğini göstermeyecek miydi? Hatta ve hatta bırak bu salonları, büyük salonları bile doldurmanız gerekiyor. Büyük salonlarda bile cani gönülden yürümeniz gerekiyor. Yeter mi yetmez? Bu dava için sizin dedeleriniz, bizim dedelerimiz yeri geldi canını verdiler, doğru mu? Yeri geldi malını verdiler, doğru mu? Bu davayı bize taşıdılar, doğru mu? O yüzden bundan sonraki nesle bu davayı taşımak için ne gerekiyorsa yaparız. Doğru mu? Ses gelmedi. Ya kuvvetsiz söylüyorsunuz. Yaparız inşallah. Allah bu yoldan bizleri ayırmasın inşallah. Dedelerimiz nasıl çalıştıysa daha fazlasını çalışırız. Daha mükemmelini ortaya koyarız. Bizim zamanımızda İslam nurunu Türkiye'de ve tüm dünyada görürüz inşallah. Allah'ım cümlemizi ikram eylesin. O yüzden bu fedakarlığı gösteren siz kıymetli insanlara cani gönülden teşekkür ediyorum. Hocam yetmez. Daha teşekkür ederim. Kime ederim? Yarışmacı hoca kardeşlerimize teşekkür ederim. Etmeyelim mi? Hazırlanmışlar, mücadele vermişler, gelmişler bize konularına güzel güzel izah ettiler. Doğru mu?
Onlara teşekkür ediyoruz. Yetmez hocam, daha var. Kimler var? Hocam minik minik yavrular çıkıyor. Minik minik yavrular. 5 yaşında 6 yaşında çocuklar çıkıyor. Kur'an'ı öğrenmişler. Allah'ı tanımaya çalışıyorlar. Allah'ın varlığını kabul etmişler. Peygamberi kabul etmişler. Allah'ın göndermiş olduğu Kur'an'ı ezberlemeye çalışıyorlar. Bana diyorlar ki bugün diyorlar. Hocam diyorlar, bize dua eder misin? Niye diyeyim dedim, hafız olmak istiyoruz diyorlar. Allah bu yavrulara ve bütün yavrularımıza Kur'an'ı öğrenip ezberleme kabiliyeti ve ezberlemeyi nasip eylesin. İstemez misiniz? Sultan Fatih diyor ki ordusuna, hafızlar bir adım ileri atsın. Bütün ordu bir anda bir adım ileri atıyor. Çünkü bütün ordu hafızmış. Onlar o orduyla İstanbul'u fethetti. Biz de evlatlarımızla inşallah dünyayı fethedelim inşallah. Olmaz mı? Çok sessiz konuşuyorsunuz ya. Erzurum halkının sesi çıkar. O yüzden o yavrulara teşekkür ediyoruz inşallah. Yeter mi? Yok. Bu zamanda herkesin fitneye düştüğü, herkesin senin çocuğun ne olacak mantığına düştüğü bir ortamda yavrularını medreseye gönderen anne ve babalarına teşekkür ediyoruz. Etmez miyiz? Hocam yetmez. Daha kime edelim? Hocam bu işi organize eden hocalarımız var. Ali hocamız ve diğer hoca arkadaşlarımız. Gerçekten bu yolda güzel çalıştılar. Sizleri davet ettiler. Daveti icabet ettiler ve onları kırmadınız geldiniz. O hoca kardeşlerime de, yani Erzurum ve diğer illerden sorumlu kardeşlerimize de huzurunda teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Hepsinden razı olsun. Peki bana yok mu teşekkür? Ayıp ediyorsunuz. Allah hepinizden razı olsun. Okumuş olduğum ayet-i kerimeyle olayı bitiriyorum. Hazreti Allah buyuruyor ki, Ya eyyühellezine amenu, ey iman eden kullarım. Bizim ne dememiz gerekiyor? Buyur ya Rabbi. Allah bizi muhatap kabul etmiş. Bundan daha güzel bir şey olabilir mi ya? Rabbimiz ya. Severiz Rabbimizi. O da bizi seviyordur inşallah. Sevmiyor mudur? Seviyordur, seviyordur. Buyuruyor Hazreti Allah, ey iman eden kullarım. Buyur ya Rabbi. İn tensurullah yansurkum. Siz Allah'ın dinine yardım ederseniz ben de size yardım edeceğim diyor Hazreti Allah.
Siz davaya sahip çıkın, ben size sahip çıkacağım. Çıktı mı çıkmadı mı? Çıktı. Bakın örnek vereyim size. Dünyada Nemrut yaşadı, doğru mu? Anlayamadım. Ama karşısında kim vardı? İbrahim Aleyhisselam vardı. Tek başınaydı. Sahibi Allah'tı. Netice Nemrut ve ordusu helak oldu. Allah İbrahim Aleyhisselam'ı ve etrafındakileri yeryüzüne sahip çıkarttı. Doğru mu değil mi? Yeryüzünde Firavun vardı, Firavun. Musa Aleyhisselam tek başınaydı. Ama Allah Firavun'u helak etti, Musa Aleyhisselam'ı söz sahibi yaptı. Yani o gün peygamberler dine sahip çıktı, Allah da onlara sahip çıktı. Bugün sıra bizde. Sahip çıkarsak sahip çıkılacağız. Çıkıyoruz inşallah. Hocam nereden diyorsun çıkıyoruz? İşte bugününüzü buraya ayırmanız bunun işaretidir. Abdurrahman Gazi Hazretleri'ni ziyarete gittik. Orada hoca arkadaşlarımızdan bir tanesi dedi ki hocam, anlatılanı söylüyorum. Dedi ki hocam, durum öyle bir hale gelmiş ki başı şerifi kopmuş, kolunu arasına almış ve savaşmaya devam ediyor. Hocam bugün de öyle olur mu? İnanın yemin ediyorum, yemin ediyorum. Allah o gün onlara o imanı nasıl verdiyse aynı durumla karşılaşalım. Aynı durum bizim için de geçerlidir. Hiç şüpheniz olmasın. Allah'ımızı mı bırakacağız? Mümkün değil. Peygamberi mi bırakacağız? Mümkün değil. Dinimizi bırakacağız? Mümkün değil. O zaman bugün de aynı güzelliği Hazreti Allah bize ne yapar? İkram eder. O yüzden Allah'ım bu yolda yürümeye hepimize nasip etsin. Eğer Allah'ın dinine yardım edersek Allah bize yardım edecek ve ayaklarımızı bu yolda sabit kılacak. Mevla Teala hepinizden razı olsun. O kadar tatlı dinliyorsunuz ki yemin ediyorum konuşmayı bitiresim gelmiyor ama bitirmek zorundayım. Zaten hoca kardeşlerimiz de hocalarımız da inşallah işi tamamladılar. Allah hepinizden razı olsun. Hepimize başarılar nasip etsin. Mevla hepimizi muvaffak eylesin. Hepimize tekrar tekrar daha güzel yerlerde vazifeler yapmayı nasip eylesin.